Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Twitch'teki kardeşlerim, tekrar hoş geldiniz. Bir süredir banlıydım biliyorsunuz ırkçı söylemler gerekçesiyle. Daha doğrusu sadece ırkçı söylemler değil arkadaşlar. Ben size bugün kaç farklı sebepten ban yediğimi şöyle hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ban yeme sebeplerimi açıklıyorum. Hazır mısınız? Twitch'ten perma banlanma sebebimi açıklıyorum arkadaşlar. Okuyorum. Homofobik içerik, seksizm, haraslama, rahatsızlık verme, ırkçılık, nefret söylemi, birden fazla kişiye ve topluluğa saldırma. Ha, bir de cinsiyetçilik. Onu okumamışım. Your account was suspended for hateful conduct such as racism, sexism, homophobia and other untargeted harassment. Anasının amıymış. Hepsi de doğru mu? Doğru arkadaşlar.
Doğrudur.
Doğrudur. Yapmışımdır arkadaşlar. Böyle şeyler biliyorsunuz arada bir yapabiliyorum.